Wow!
Oo, aslan kardeş, aslan kardeş merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Fil arkadaşınla beraber ormanda geziyor musunuz?
Evet.
Peki aslan kardeş sen ne yer ne içersin ormanda?
Ama fili şöyle çevir.
Fil değil aslında.
Aslan kardeş, aslan kardeş. Sen ne yer ne içersin ormanda?
Ee, unuttum.
Beni yiyebilir misin?
Evet. Wow!
Ama beni yeme, biz arkadaşız. Fil kardeş sen ne yaparsın?
Su içerim size fışkırırım.
Çok güzel. Peki sen bana sor. Ben kimim?
Sincap.
Evet. Ben ne yer ne içerim?
Unuttum.
Unuttum, yemiyorum ben. Başka ne yer ne içerim? Peki köpek kardeşe sor.
Sen ne yersin?
Ben ne yer ne içerim?
Hmm, su.
Evet, başka?
Yemek.
Evet. Peki sincap ne yapar?
Belki fındık yiyordur.
Fındık.
Ceviz yiyor olabilir mi?
Hayır.
Fındık mı yemesi lazım? Ceviz yesin.
Yemek diyor.
Bal yer mi?
Yer.
Bal. Peki başka ne yer? Karpuz yer mi?
Kahve yer.
<laughs>
Yemez.
Ama aslan hepsini yiyebilir.
Peki. Evet. Oo.